İftardan önce bu duayı 7 kere okursa, o bir Ya Azim duası var, o çok mühim, çok meşhur, onu zaten anlatacağım. Her iftarda anlatıyorum onu. Bütün dünya ahiret işleriniz, çoluk çocuk hepinizin yoluna girmesi için. Burada diyor 7 kere, bunu biraz 7 kere okumak vakit alır. Ne olacak? 5 dakikada okunur. Yani iftardan evvel oturun tesbih çekiyorsunuz ya biraz, hem sohbet dinliyorsun, o arada okursun. İlla gafarallahu demb. Allah bütün günahlarını affeder. Bir. Ve ferrace yüreğindeki sıkıntıyı açar. Ve neffese kerbu bunalımını, işte panik atak, neydi psikolojiklere ne diyorlar? Depresyon, bilmem ne. Çaresi. Yürek sıkıntısını açar. Zorluğu kaldırır. Ve kadâ muradı neyse istediği yerine getirir. Zaten oruç ağzınasın. Ve enceha tılbetehu. İsteklerini başarılı kılar. Ulaşmak istediği her maddi manevi işe ulaştırır. Ve rafa amele muamele sıddıkı ve nebiyyin. Orucunu, namazını, o günkü amellerini nebilerin ve sıddıkların amelleriyle birlikte aynı dosyaya koyar, illiyine yükseltir. Ve câ yevmel kıyâme ve câ minel kamer leyletel bedri. Kıyamet günü mahşere geldiği zaman yüzü dolunaydan daha parlak olur. Bu adam imansız ölme tehlikesi kalır mı? Bu adamın cehenneme girme riski kalır mı? Bu durumda yüzü ayın 14'ü gibi kabirden çıkan adamın mahşerde 50 sene sıkıntısı olur mu? Sırattan düşme sıkıntısı olur mu yani? Efendimiz böyle der. Cennette ağacı olanın cehennemde ne işi var? Yani bir hadis sana cennette ağacın olacak. Men kâle sübhanallah ve bihamdi, say hadis. Bir kere sübhanallah ve bihamdi dese huriset lehu nehletun fil cennet. Cennette bir hurma ağacı dikiliyor. <laughs> Allah Allah. Yani bunlar sahih hadislerde de var. Bunun manası çok acayip bir mana. 21. sayfada bu hadisi anlatıyorum. Manası, ey büyük nurun sahibi, ey çok geniş kürsinin Rabbi, ey kızdırılmış denizlerin Rabbi, ey çiftlerin, teklerin Rabbi, Tevrat'ın, İncil'in sahibi, karanlıkların, nurun Rabbi, Zebur ile Furkan'ın vahyedicisi. Hiç duymadığımız şeyler de var bu duada, Mevla'ya münacatlarda. Okunuşu 22. sayfadan Allahümme Rabben Nuril Azim ve Rabbel Kürsiyil Vesî' ve Rabbel Bahril Mescur ve Rabbel Şef'il Kebir vel Vetril Rafî' ve Rabbel Tevrati vel İncil ve Rabbel Zulümat vel Nur ve Rabbel Zebur vel Furkanil Azim. Böyle devam ediyor. Bu duada ilktir. İddia diyorum, Türkçelerde, Arapçalarda iddia edemem. Arapçalarda hiçbirinde görmedim gerçi. Ömer Nesefi Hazretleri'nde gördüm. Ama bu duayı aman size bu senenin en büyük bahşişi olsun. Hediyemiz olsun. Amele muvaffak olasınız. İftardan önce 7 kere okuyursun dedim. Ben de sohbet muhabbet uğraşıyorum o ara. Canlı yayınlarda olacağız. Bana da hediye edin inşallah. Bir 7 de bana yapın. Ne olur arkadaş ya. Ama yapmak şartınız yok kardeşim. Siz kendinize yapın. Allah size affetsin, siz de bana dua edin.
Elveda ey şehri Ramazan, elveda. Son sahur, son iftar. Gönüllerde hüzün var, şehri Ramazan, elveda. 11 ayın sultanısın, dertlilerin dermanısın. Hakkın bize ihsanısın. Elveda, elveda ey şehri Ramazan, elveda.